Mustafa Kemal'in askerleri olarak karşınızdayız. on Kasım yas günü değil, mücadele günüdür.
İşçi Partisi Öncü Gençlik, Atatürkçü Düşünce Derneği Gençlik Kolları ve Türkiye Gençlik Birliği üyesi bir grup genç akşam saatlerinde bir araya gelerek ortak basın açıklaması yaptılar.
on Kasım dokuzu beş geçeye kadar Atatürk Anıtı'nda nöbet tutmaya çağırıyoruz.
Kendilerini Mustafa Kemal'in askerleri olarak tanıttıkları basın açıklamasında on Kasım tarihinin yas günü değil mücadele günü olduğunu, kendilerinin de bağımsız bir ülke için mücadele verdiklerini ve Atatürk'ü anmak için toplandıklarını bildirdi. Basın açıklamasının sonunda andımızı okuyan topluluğu çevredeki vatandaşlar da merakla izledi.
Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürek varlığın, varlığın, Türk varlığına, Türk varlığına armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Açıklamanın ardından Atatürk anıtına yürüyen grup burada yaklaşık on beş saat süren on Kasım nöbetine başladı. Anıt önünde kızlı erkekli Balkes hatırası yazılı pankart açıp son günlerin tartışmalı öğrenci evleriyle ilgili konuya da atıf yapan öğrenciler sabah on Kasım törenlerinin başladığı saat dokuzu beş geçeye kadar değişimli olarak nöbet tuttu.